Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Vücudunu siper ediyor adeta. Maç golle başladı. İyi vurursa gol olur. Direkleri dövüyor. Gol, gol, gol. Yerden yuvarladı. Gol geldi, gol geldi. Yerden gol peşinde. Maç iki iki. Yerden bir şut. Kalesini mükemmel savunuyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Durum üç iki. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Yukarıdan gol peşinde. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Ve top ağlarda. Kafasıyla vurdu. Gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Rakibini şaşırtarak tam doksana taktı. Artık kalan son kırk beş saniye. İşte bu kadar. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Fark çok değil. Rakip çivi gibi çaktı. Top sürerek gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Alta doğru vurdu. Direkten döndü. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler son saniyelerde maç topu doksana astı. Ceza sahasına doğru. İyi vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Şansını kafayla denedi. Heyecanlı maçta son saniye çift gol kullanıldı. Büyük kafa. Rakibi son saniyeler ve gol. Top süper güçlerin savaşı oluyor. İyi olan yoğun kaleci düdükle birlikte maç bitiyor.